Güzel ülkemin güzel gençleri, hepinize selamlar ve sevgiler. Bugün 3D Yayınları 4. Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın TYT çözümleri için buradayız. İsterseniz hemen başlayalım. Sıvıların kaldırma kuvveti konusunu anlatan fizik öğretmeni sıcaklığı T olan, suda çözülmeyen, içinde boşluk bulunmayan türdeş oyun hamurunu T sıcaklığındaki suya bırakıyor ve oyun hamurunun şekildeki gibi yüzerek dengede kaldığını görüyor. Fizik öğretmeni öğrencilerine oyun hamurunun suda yüzerek dengede kaldığını görüyorsunuz. Oyun hamurunun suda batma oranını nasıl değiştirebilirsiniz sorusunu yönlendiriyor. Öğrencilerinden Kıvanç, Kerem ve Kaan'ın bu soruya verdiği cevaplar arkadaşlar aşağıda. Hangi cevap doğrudur diye soruluyor. Havanın cisme uyguladığı kaldırma kuvvetini önemsemeyeceğiz. Hemen Kıvanç'ın verdiği cevaba bakalım. T sıcaklığında ısıl dengenin korunması koşuluyla kabı yerçekimi ivmesinin daha büyük olduğu bir yere götürebiliriz diyor Kıvanç. Hemen arkadaşlar burada yüzerek denge koşulu üzerinde konuşalım. Tabii ki burada cismimizin, oyun hamurumuzun ağırlığını G olarak gösterdik ve sıvının buradaki oyun hamuruna etki eden kaldırma kuvvetini de FK olarak ifade ettik. Tabii ki yüzerek denge koşulu kaldırma kuvvetiyle ağırlığın birbirine eşit olmasını ifade ediyor. Ve burada kaldırma kuvvetini V batan çarpı D sıvı çarpı G olarak yazıyoruz. Cismin ağırlığını ise sevgili gençler MG olarak yazdık. Dolayısıyla bakın buradaki M'ler gitti. Dolayısıyla hemen şunu ifade edelim arkadaşlar. Burada cismimizin belirli bir kütlesi var. Tabii ki M sabit. Peki sıvımızın öz kütlesi değişiyor mu? Hayır. D sıvı da değişmez. Öyleyse buradaki batan hacim neden değişsin? Batan hacim değişmez. Yer çekimi ivmesinin değişmesinden batan hacim etkilenmeyecektir. Öyleyse arkadaşlar Kıvanç'ın verdiği cevap doğru olamaz. Kıvanç'a attık çarpımızı. Şimdi sıra geldi Kerem'e. T sıcaklığında ısıl dengenin korunması koşuluyla kabı atmosfer basıncının daha büyük olduğu bir yere götürebiliriz diyor. Hemen arkadaşlar şunu söyleyelim. Burada P0 açık hava basıncı cismin üstüne etki edecek ve aklımızdaki soru işareti acaba P0'ın artması sonucunda cisim daha fazla sıvının içerisine batırılıp buradaki batma oranı artacak mı? Ancak şunu biliyoruz biz. Buradaki sıvının üstüne etki eden P0 açık hava basıncı Pascal prensibi gereğince sıvının temas ettiği her yere aynen iletilir. Dolayısıyla burada P0 açık hava basıncı cismin altında da etkili olacaktır. Öyleyse burada batma oranının P0'la ilişkili olmayacağını söyleyebiliriz. Kerem'in verdiği cevap da hatalıdır. Gelelim Kaan'a. T sıcaklığında ısıl dengenin korunması koşuluyla Oyun hamuruna içinde boşluk bulunan bir küre şeklini verdikten sonra suya bırakabiliriz diyor Kaan. Arkadaşlar hemen şunu ifade edelim. Bakın bu kez oyun hamurunun içerisinde bir boşluk var. Dolayısıyla oyun hamurunun dışarıdan görünen hacmi gördüğünüz gibi başlangıçtaki hacimden daha fazla ve dolayısıyla burada hemen şunu ifade edelim. Tabii ki burada kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olacaktır yine. Peki bizim içinde boşluk bulunan bir oyun hamuru şekli oluşturduğumuz durumda ağırlıkta herhangi bir değişim söz konusu olacak mı? Tabii ki bu sorunun cevabı hayır, ağırlığımız sabit. Öyleyse kaldırma kuvvetimiz neden değişsin? Kaldırma kuvvetimiz değişmeyecek, sabit kalacak. Öyleyse hemen şunu ifade edelim. Arkadaşlar kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Öyleyse burada tabii ki yer çekimi ivmesi değerinde herhangi bir değişiklik söz konusu değil. G sabit, sıvının öz kütlesi sabit. Biraz önce kaldırma kuvvetinin değişmeyeceğini söylemiştik. Bu ifade ettiklerimiz sabit olduğuna göre tabii ki batan hacim de değişmeyecektir. Dolayısıyla bakın buradaki ilk durumdaki batan hacimle ikinci durumdaki batan hacim birbirine eşit olacaktır. Ancak tabii ki cisim bütün olarak daha büyük hacme, görünen hacme sahip. Öyleyse burada arkadaşlar bize ifade edilen yani batma oranının değiştirilmesi durumuyla karşılaşıyoruz. Arkadaşlar ayrıca şunu da ifade etmek lazım. Batma oranını yüzen cisimlerde belirlediğimiz bir formül vardı. Onun üzerinden de tabii ki sorunun çözümüne yaklaşabiliriz. V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı oranı batma oranını bize veriyordu. Burada tabii ki arkadaşlar dikkat ederseniz cismin öz kütlesi ne yapacak? Azalacak. Çünkü içinde boşluk olan bir yapıda kütle değişmeyecek ancak toplam dış hacim artacağı için cismin ortalama öz kütlesinin azalacağını söyleyebiliriz. Sıvının öz kütlesi değişiyor mu? Değişmiyor, sabit kalıyor. Öyleyse buradaki V batan bölü V cisim yani cismin batma oranında bir azalma meydana gelecektir demek mümkün. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız Kaan olacaktır. Sırada gaz basıncı sorumuz var. Cam kap, esneklik direnci önemsiz balon, KVL pipetleriyle oluşturulan düzenekte bağlantı kısımları hava sızdırmaz. Şekil 1'deki bir nolu durumda K pipetine hava üflenerek başlangıçtaki şişkin durumdaki balon bir miktar daha şişiriliyor. Şekil 2'deki 2 nolu durumdaysa K pipeti hava sızdırmaz şekilde bağlandıktan sonra L pipetine bir miktar hava üfleniyor ve buna göre 1 ve 2 nolu durumlarda balon içerisindeki hava basıncının değişimiyle ilgili hangisi doğrudur diyor bizlere sevgili gençler ve bunları bilelim gençler demişiz. Evet, sürtünmesiz pistonlu kaplarda ve esneklik direnci önemsiz balonlarda iç basınç dış basınca eşittir. Dolayısıyla siz dış basıncı değiştirmediğiniz sürece iç basıncı değiştiremezsiniz. Yani sevgili genç arkadaşım, sözün özü, iç basınç dış basınç dışındaki değişkenleri tınlamaz sevgili kardeşim. Ama kimde? Pistonlu kaplarda ve esneklik direnci önemsiz balonlarda. Normalde arkadaşlar bakın, kapalı bir kaptaki gazın sıcaklığının artırılması basıncı artıran bir faktördür. Ama olay pistonlu bir kaba geldiği zaman veya esneklik direnci önemsiz bir balona geldiği zaman tabii ki burada sıcaklığın artışı ilk başta bize sanki basınç artacakmış gibi arkadaşlar bir algı oluşturabilir. Ancak tabii ki burada dış basınç değişiyor mu? Değişmiyor. Dolayısıyla içteki sıcaklığın artışı dış basıncın iç basıncı eşitleme arkadaşlar noktasında nasıl telafi ediliyor? Balonun hacminin artışıyla ve böylece tabii ki iç basınç sabitleniyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu mantık çerçevesinde hemen yorumlarımıza başlayalım. Bakın başlangıçta buradaki K pipetine hava üfleniyor ve başlangıçta şişkin durumda bir miktar şişkin durumdaki balon bir miktar daha şişiriliyor. Dolayısıyla hemen şunu ifade edelim. L pipetinde herhangi bir engel yok. Dolayısıyla dıştaki P0 açık hava basıncı L pipeti sayesinde buradaki kabın içerisine de iletilecek. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz balonun dışındaki basınç P0 açık hava basıncı. Öyleyse bizim iç basıncımız da arkadaşlar P0 açık hava basıncına eşit olacaktır. Peki burada üfleyip balonu bir miktar daha şişirdiğiniz durumda algı olarak hava ilave etmek basıncı artıran bir faktör olarak karşımıza çıkabilir. Ancak tabii ki burada balon şişecek, hacmi artacak. Dolayısıyla dış basınç sabit olduğuna göre iç basıncı da sabitleyecek şekilde arkadaşlar bir durum söz konusu olur. Dolayısıyla içerideki basınç değişmez deriz. Ve arkadaşlar ilk durum için değişmezi bakın işaretliyoruz. Hemen ikinci duruma bakalım. Bu kez K pipetini hava sızdırmaz şekilde bağladınız. İşte bu bağlama sonucunda artık P0 ile etkileşim sona erdi ve biz buradan bakın hava ilave ediyoruz. Hava ilave ettiğimiz zaman artık buradaki sistemi kapalı bir kap olarak düşüneceğiz. Kapalı bir kap olarak düşündüğümüzde bakın başlangıçta burada hava üflemeden evvel P0 açık hava basıncımız söz konusuydu. Ancak arkadaşlar burada hava ilave edilmesi sonucunda bu kabın içerisindeki basınç artacak. Artık yeni basıncımız P0'dan daha büyük olacak. Dış basınçla iç basınç buradaki esneklik direnci önemsiz balonda birbirine eşit olacak. Öyleyse bizim buradaki iç basıncımızın da artacağını, balonun içerisindeki basıncın artacağını ifade edebiliriz. Öyleyse cevabımız Ceyhan şıkkındadır.
Sevgili arkadaşım, sıradaki sorumuz fiziksel niceliklerin sınıflandırılması hakkında. Fizik öğretmen Alper fiziksel büyüklüklerin sınıflandırılması konusunda gerçekleştirdiği etkinlikte peçeteliği ve kağıt havluları kullanıyor. 1, 2, 3, 4 nolu peçeteliklerin üzerinde sırasıyla temel türetilmiş skaler vektörel yazıyor. Numaralandırılmış kağıt havluların üzerinde ise sırasıyla enerji, kuvvet, kütle, hız, sıcaklık, ivme ve sürat nicelikleri yazmakta. Etkinlik kuralları bizlere verilmiş. Arkadaşlar, etkinlik kurallarına harfiyen uyduğumuz zaman çok rahatlıkla sonucuna ulaşabileceğimiz bir soru var. Evet, hemen ilk etkinlik kuralımıza bakalım. Birinci kağıt havludan başlayarak kağıt havlular numara sırasıyla peçeteliklere yerleştirilecek. Güzel. Numara sırasına uyacağız. Kağıt havluların üzerinde yazan fiziksel nicelik temel nicelikse birinci peçeteliği, türetilmişse ikiye yerleştireceğiz. Okey. Fiziksel niceliğin yerleştirilmesi gereken 1 ve 2 peçetelikler doluysa kağıt havlu 3 ve 4 numaralı peçetelikler arasında uygun olana yerleştirilecek. Güzel. Peçetelikler en fazla 3 tane kağıt havlu alıyormuş. Buna göre kağıt havluların hatası yerleştirilmesi işlemi sonucunda kağıt havluların sayıları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde bir soru var karşımızda. Hemen arkadaşlar 1 ve 2 numaralı peçeteliklere baktığımız zaman bunlar arasındaki ayrımımız temel türetilmiş ayrımı. Dolayısıyla hemen temel nicelikleri hatırlayalım. Kısa muz şifresiyle biliyorduk. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman, hemen bu nicelikler arasında bulduğumuz kağıt havlu üzerinde yazan nicelik var mı kontrol edelim. Enerjiyle başlayalım. Tabii ki temel nicelikler arasında olmadığı için türetilmiş peçeteliğine yerleştirdik. Kuvvete bakıyoruz. Kuvvet de yine türetilmiş nicelikler arasında yerleştirdik. 2 numaralı peçeteliğe. Kütleye bakıyorum. Kütle, bakın buradaki temel nicelikler arasında olduğu için 1 numaralı peçetelikte yer alacak. Hıza bakalım. Hız türetilmiş bir niceliktir. Dolayısıyla arkadaşlar 2 numaralı peçeteliğimiz doldu. Şimdi sırada sıcaklık var. Sıcaklık da bildiğiniz üzere temel nicelikler arasında 1 numaralı peçetelikte yer alacak. İvmeye bakalım. İvme tabii ki türetilmiş bir nicelik, ancak bizim burada görmüş olduğunuz 2 numaralı peçeteliğimiz dolu olduğu için 3 ve 4 arasından uygun olana yerleştireceğiz. Skaler vektörel ayrımı tabii ki ivme yönlü bir kavram olduğu için vektörel bir kavram, dolayısıyla vektörel peçeteliğine 4 numaralıya yerleştirdik. Sürate baktığımız zaman sürat ise arkadaşlar skaler bir niceliktir. Niye skalere yerleştirdik? Çünkü türetilmiş bir nicelik. 2 dolu olduğu için 3 ve 4 arasında uygun olan 3'e yerleştirdik. Dolayısıyla sırasıyla peçeteliklerde 2, 3 ve birer peçete yer alacak. Dolayısıyla 2, 3, 1, 1. Nerede gördüm sevgili gençler? Denizli şıkkında gördüm. Cevabımız böylece Denizli olacak.
Yatay düzlem üzerinde bulunan cam kavanozun üzerine halka halkanın da üzerine madeni para yerleştirilip şekil 1'deki bir denge sağlanıyor. Halka kalemle çekilip yatay doğrultuda aniden harekete geçirildiğinde madeni paranın kavanozun içerisine düştüğü gözlemleniyor. Buna göre olaylarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan temel ilke madeni paranın kavanozun içerisine düşmesini sağlayan temel ilkeyle aynıdır diye sorulmakta sevgili gençler. Öncelikle şunu ifade etmekte fayda var. Neden halka aniden çekildiği zaman buradaki görmüş olduğunuz gibi madeni para cam kavanozun içerisine düşmekte? Bunu ifade etmek için arkadaşlar üst üste konulmuş cisimlerin birlikte ve ayrı hareket etme koşulları üstünde durmak gerekir. Ancak bu olayın detayları AYT konusu ile ilgili olduğu için arkadaşlar bu detaylara girmeden şunu ifade etmekte fayda var. Tabii ki aniden çekildiği noktasına da dikkat ederek burada cismin başlangıçtaki hareket koşullarını koruma eğilimi, yani bir başka deyişle eylemsizliği buradaki paranın kavanoz içerisine düşmesini sağlamaktadır. Dolayısıyla bize verilen olaylarda acaba eylemsizliği görebiliyor muyuz? İşte bunu değerlendirmesini yapacağız. Bir nolu öncülümüze bakalım. Kaza yapan otomobilin sürücüsünün kafasının otomobilin camına çarpması. Şimdi sevgili gençler bir çarpışma testini görmektesiniz. Buradaki araç duvara çarptığı zaman görmüş olduğunuz üzere içerisinde bulunan maket ileri doğru hareket etmekte. Çünkü başlangıçta araçla birlikte aracın hareket koşullarına, hızına sahipti buradaki maket. Dolayısıyla içerisinde bulunduğu sistem aniden yavaşladığında, ivmelendiğinde eski hareket koşullarını korumak istediği için öne doğru savrulmaktadır. İşte burada eylemsizlik, yani hareket koşullarını koruma eğilimini görmekteyiz sevgili gençler. Dolayısıyla bir nolu öncülümüz bizim istediğimiz şartı, temel ilkeyi sağlamakta. Hemen ikiye bakalım. Yere serili kilimin üzerinde ayakta durmakta olan bir kişinin kilimin hızlıca çekilmesi sonucunda kilimin çekilme yönünün tersine düşmesi. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Evet, hepimizin hayatında böyle eşek şakası yapmayı seven arkadaşlarımız vardır. İzleyelim. Evet, adam gidiyor, geri döndü, hop gitti. Şimdi arkadaşlar dikkat ediniz. Burada kilimin çekilme yönünün tersine bir düşüş söz konusu. Peki bu neden gerçekleşiyor? Hemen bunun üzerine konuşalım. Tabii ki arkadaşlar biz burada kilimi çektiğimiz zaman yine üst üste konulmuş cisimlerin hareketi durumunu gözlemleyeceğiz. Burada kişinin ayaklarıyla kilim arasında oluşan sürtünme kuvveti etkisiyle bu ayağın arkadaşlar ön kısmı veya bacağın ön kısmı tabii ki harekete geçecek. Ancak tabii ki vücudun diğer arkadaşlar kısmı eylemsizlikten dolayı harekete geçme eğiliminde olmayacak. Eski durgun konumunu korumak isteyecek. Dolayısıyla burada ayakların yerle temas yüzeyiyle vücudun ağırlık merkezi aynı düşey doğrultuda olmadığı için tabii ki buradaki kişi ne yapacaktır? Çekilme yönünün tersine düşecektir. Dolayısıyla burada yine eylemsizlik ilkesini görebilmek mümkün. Öyleyse yine verdik artı, hemen 3'e bakalım. Viraja giren kamyonun kasasında bulunan kum yığınındaki kumun bir kısmının virajın dışına doğru dökülmesi arkadaşlar, burada her ne kadar kum olmasa bile buradaki tomruklar görmüş olduğunuz gibi virajın dönülmesi aşamasında gördüğünüz gibi virajın dışına doğru arkadaşlar devriliyor ve buradaki tırın devrilmesine neden oluyor. Peki buradaki arkadaşlar kumun virajın dışına doğru dökülmesinin hangi ilkeyle ilgili olduğunu açıklamaya çalışalım. Bakın başlangıçtaki buradaki kamyonun veya tırın hareket yönünü gösterelim. Buradaki hız yönünü gösterdikten sonra viraj alınıyor tabii ki. Bir süre sonra buradaki hızın doğrultusu değişecek. Ancak burada yüklü olan kum eski tabii ki hareket koşullarını korumak isteyecek. Burada görmüş olduğunuz gibi başlangıçtaki hareket durumunu korumak istediği için yeni arkadaşlar hareket durumu oluşunca eski doğrultusunda hareketine devam edeceği için o tabii ki dökülmeye neden olabilecektir. Dolayısıyla yine burada hareket koşullarının korunma eğiliminden gerçekleşen bir olay görmekteyiz. Dolayısıyla burada kumun dökülmesi yine eylemsizlikle ilgili olacaktır. Öyleyse cevabımız 1, 2, 3 Edirne şıkkında. Şimdi ise sırada elektroskoplar üzerinden elektrik akımının yönünü yorumlayacağımız bir soru var. Pozitif yüklü K elektroskobu ile yük işareti bilinmeyen L elektroskobunun topuzlarını birbirine bağlayan iletken teldeki S1 anahtarı kapatıldığında K elektroskobunun yaprakları önce tamamen kapanıp sonra tekrar açılıyormuş. Sevgili gençler, bu bana ne anlatıyor? Bakın K'nın başlangıçta pozitif yüklü olduğunu biliyorum ve elektroskobunun yapraklarının önce kapanıp sonra tekrar açılması bana bu elektroskobun yük işareti değiştirdiğini anlatıyor. Yani K son durumda negatif yüklü. Peki nasıl negatif yüklü olacaktır? Tabii ki L elektroskobundan negatif yük alarak negatif yüklü hale gelecektir. Dolayısıyla biz buradaki S1 anahtarını kapattığımız durumda sevgili gençler, K eksi yük alıyorsa L başlangıçta tabii ki eksi yüklüdür ve L'nin net yük miktarı miktarca tabii ki K'nın net yük miktarından daha fazladır ve sistemde oluşan anahtarın kapatılmasıyla net yük Buradaki elektroskoplar arasında paylaştırılacak. K aldığı yük miktarı tabii ki negatif yüklü olmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar tüm bunlardan ben L elektroskobundan K elektroskobuna yük geçişi, elektron geçişi olduğunu anlıyorum ve iletken teldeki elektrik akımının yönü her zaman elektronların hareket yönünün tersine olacaktır. L'den K'ya elektron geçtiği için elektrik akımının yönü tam tersi yönde, yani bir yönde olacaktır ve hemen işaretledik. Devam ediyoruz MN elektroskoplar arasındaki arkadaşlar durumu değerlendirmeye. Eksi yüklü M elektroskobu ile yük işareti bilinmeyen N elektroskobunun topuzlarını birbirine bağlayan iletken teldeki S2 anahtarı kapatıldığı anda N elektroskobunun yaprakları arasındaki açının artmaya başladığı ve bir süre sonra dengelendiği gözlemleniyor. N elektroskobu arkadaşlar yapraklar arasındaki açıklık direkt artıyorsa burada N'nin yük işareti değişmeden tabii ki ne olacaktır? Net yük miktarı artacaktır. Dolayısıyla burada yük işareti değişmeyeceği için N'nin başlangıçta eksi yüklü olduğunu ve arkadaşlar özdeş olarak elektroskoplar olarak tanımlayalım bunları. Daha kolay arkadaşlar yolumuza devam edebiliriz. M elektroskobundaki net yük fazlalığının miktarca N'ninkinden daha fazla olduğunu ifade edebiliriz ve bunun sonucunda tabii ki M'den N'ye elektron geçişi olacak anahtarın kapatılmasıyla birlikte ve böylece N'nin yük miktarı artacağı için elektroskopların yaprakları arasındaki açıklık da artacaktır. Dolayısıyla burada M'den N'ye elektron geçişi olduğu için elektronların hareketinin tam zıt yönünde, yani iki yönünde elektrik akımı oluşacak. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. Sevgili gençler, sıradaki sorumuz dalgaların titreşim yönüyle alakalı olacak. Hemen sorumuzu okuyarak başlayalım. Yay dalgaları enine veya boyuna dalgalar olarak yayılabilirken su dalgaları hem enine hem de boyuna dalga karakterine sahiptir. Kalınlıkları her yerinde aynı olan türdeş yaylarda meydana getirilen periyodik dalgalar şekil 1, şekil 2, derinliği her yerinde aynı olan dalga leğeninde meydana getirilen periyodik dalgalar ise şekil 3'teki gibidir deniyor bize. K ve L kurdeleleri yaylara bağlanmış, M oyuncak ördeği ise su yüzeyinde şekildeki gibi yüzüyor. Buna göre KLM'nin titreşim yörüngeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde bir soru ile karşılaştık. Hemen arkadaşlar K kurdelesinin titreşim yönüyle ilgili değerlendirmelerimize başlayalım. Bakın hemen buradaki örneğimize dikkat ederseniz biz bu titreşim meydana getirebilmek için yayı arkadaşlar önce çekiyoruz ve gergin hale getiriyoruz. Daha sonra yukarı çıkartıp aşağı indirdiğimizde burada ortamda bir atma oluşturuyoruz ve atmanın titreşim yönüyle dalganın ilerleme doğrultusu birbirine dik. Dolayısıyla bu tip dalgalara da enine dalgalar denildiğini hatırlatalım ve bir atmayı bu şekilde meydana getiriyorduk. Peki arkadaşlar yayı çektiniz ve buradaki hareketi sürekli olarak yaya uyguladığınız zaman yayda periyodik dalgalar meydana getireceksiniz. Ve dikkat ederseniz buradaki titreşim arkadaşlar yukarı aşağı yönde yaya aktarılıyor. Dolayısıyla bu tip dalgalarda, yani enine dalgalarda Burada görmüş olduğunuz gibi titreşim yukarı aşağı yönlü olacaktır. Dolayısıyla K için titreşim yönü A ve B'den verilenlerden bir tanesi olacak. Hemen arkadaşlar L'ye gelelim. L'de ise görmüş olduğunuz gibi kurdeleyi bağladık. Ve arkadaşlar bu kez yaptırdığımız hareket tabii ki yayı çekiyoruz, gergin hale getiriyoruz. Sonra arkadaşlar tekrar çekip gerip sonra tekrar bıraktığımız zaman burada bir gergin bölüm, bir de sıkışmış bölüm meydana gelecektir. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar bölümler yay üzerinde ilerlerken tabii ki burada yaya başlangıçta dalgayı oluşturmak için verdiğimiz hareket, titreşim hareketi dalganın yayılma doğrultusuna paraleldir. Hemen arkadaşlar bunun da simülasyonunu gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi buradaki dalganın titreşim yönü yayılma yönüyle paralel doğrultuda yer alıyor. Dolayısıyla buradaki L'nin de yine arkadaşlar titreşim yönü A ve B'de verildiği üzere yatay doğrultuda olacaktır. Şimdi gelelim M'ye. Arkadaşlar su dalgalarının özel bir yapısı var. Su dalgaları hem enine hem de boyuna dalga karakterine sahip. Bu ikisinin bileşimi şeklinde bir yapı arkadaşlar barındırıyor. Hemen bunu da görmüş olduğunuz gibi buradaki simülasyon üzerinde gösterelim. Buradaki turuncuyla gösterdiğimiz ortam taneciği dalganın hareketiyle birlikte bakın sadece yatayda salınmıyor veya sadece düşeyde salınmıyor. Bu ikisinin bileşimi şeklinde bir karakterde ve buradaki dairesel yörünge boyunca salınımını gerçekleştiriyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumda cevabımız tabii ki Bursa şıkkında olacaktır. Bir diş tedavisi sırasında kullanılan diş aynasında şekildeki gibi görüntü elde edilmektedir. Bu ayna dişlerin boyutlarından daha büyük boyutlarda ve düz görüntü elde etmek için kullanılıyor. İşte geldi arkadaşlar sorumuzun şifreleri. Bakın cismin boyutlarından daha büyük boyutlarda görüntü elde etmek ve elde ettiğimiz bu görüntünün cisme göre düz olması bu sorunun kilit noktaları. Peki bizden istenen neymiş, hemen ona da bakalım. Buna göre diş aynasının türü ve görüntüsünün gerçek veya sanal olma özelliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmakta. Tabii ki burada arkadaşlar bazı ayna türlerinin özelliğiyle ilgili değerlendirme yapmakta fayda görüyorum. Öncelikle çukur aynamızla başlayalım. Çukur aynada cisme göre düz veya ters görüntü elde edebiliriz. Ve burada görmüş olduğunuz sistemde elde ettiğimiz görüntünün aynanın arkasına da ve cisme göre düz olduğunu görmekteyim. Ve bunun ön koşulu gördüğünüz gibi cismin odakla tepe noktası arasında yer almasıdır. Ve bu durumda arkadaşlar elde ettiğimiz görüntü aynanın arkasında ve önemli bir özellik burada aynanın arkasında cisme göre düz, yani diğer bir deyişle sanal görüntünün cismin boyutlarından daha büyük boyutlarda olduğunu ifade ederiz. Peki tümsek aynaya baktığınız zaman tümsek aynada elde ettiğimiz görüntü de aynanın arkasında sanal bir görüntüdür. Ancak buradaki görüntünün boyutları gördüğünüz gibi cismin boyutlarından daha küçüktür. Peki soruda bize bu anlamda ifade edilen Elde ettiğimiz görüntünün cismin boyutlarından daha büyük boyutlara sahip olmasıydı. Dolayısıyla buradaki aynamızın türünün çukur ayna olduğunu rahatlıkla dile getirebiliriz. Ayrıca arkadaşlar değerlendirmelerimize biraz daha boyut katmak istiyoruz. Burada bir ayna görmektesiniz. Aynanın önünde salınan bir top var. Topun altı mavi, üst tarafı ise kırmızı. Dikkat edin, uzak konumlardayken görüntü arkadaşlar cisme göre ters oluyor. Neden? Uzak konumlardayken görüntüye dikkat ederseniz arkadaşlar alt tarafı kırmızı olacaktır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diğer taraftan yakın bölgeye geldiğimizde ise yakın bölgede gördüğünüz gibi alt tarafının mavi renkte olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla burada iki ayrı görüntü özelliği var. Aynamız demek ki bir çukur ayna ve buradaki alt tarafı mavi, üst tarafı kırmızı olan cismin elde ettiğimiz görüntüleri için arkadaşlar tam ters bir yapı varsa, yani alt taraf kırmızı üst taraf mavi ise, yani cisme göre ters bir görüntü ise bu gerçek bir görüntüdür. Ancak arkadaşlar gördüğünüz gibi odağın içerisinde cisim bulunmaktayken görüntü cismin sahip olduğu özelliklerde, yani üst tarafı kırmızı alt tarafı mavi olacak yapıdadır. Dolayısıyla buradaki görüntümüzün arkadaşlar sanal bir görüntü olduğunu, aynanın arkasında yer aldığını ve çukur ayna özelliği gereğince boyutlarının cismin boyutlarından daha büyük olduğunu ifade edebiliriz. Dolayısıyla elde ettiğimiz bu görüntünün sanal olduğunu da ifade ettik. Cevabımız Denizli şıkkı. Ancak arkadaşlar burada bakın diş hekimliği düşünen arkadaşlarımız için burada bir arkadaşlar paylaşım da yapmak istiyorum. Kendilerine de kalp gönderiyoruz. Bakın bir yanlış anlaşılma. Umarım arkadaşlar böyle güzel hatıralar sizin meslek hayatınızda da olur diyelim. Umarım hedeflediğiniz, hayal ettiğiniz bölümlere hepiniz ulaşırsınız. Sorularımızı da böylece tamamlamış oluyoruz. Sevgili arkadaşım, böylece çözümlerimizin de sonuna gelmiş olduk. Ancak çok merak ediyorum, netler nedir ve ayrıca soruları nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Kendinize çok iyi bakın. 3D ile kalın.